Bizden birinden vazgeçmek işkencedir. Bizden birinin canına kıymak cehennemdir.
Dayın paçayı kurtarmış.
Bırakmaz artık peşini. Burayı da bulur. Dayıyı yenemezsin Ali abi.
Seni ne yapacağız o zaman?
Vallahi beni ne yaparsan yap artık. Böyle yaşamaya yaşamak mı denir, halime bak. Çözeceğim mi iplerimi Ali abi? Hı? Bırakacak mı beni?
Yapamam Tefo.
O zaman bitir abi. Bitir. Dakika saydırtma bana. Yaşamayı istetme bana. Bak korkmuyorum şimdi. Korkmuyorum, korkana dek bekletme beni ne olur. Ne olur Ali abi. Ne olur beni öldürme dedirtme bana. Her şeyim gitti. Şu kadar gururum kaldı. O gitmeden ne olur. Ne olur bitir.
Tamam Tefo. Amma sevenim varmış lan senin. Ben de diyorum bu herif hep bir telefonda bir mesai. Niye vereyim yavrum? Sen ne yaptın bugüne kadar benim için? Dur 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 bir ya. Ağlıyor bu. Son bir kez diyorsun.
Vay be Tefo. Az değil misin sen de? Bir numara yapma.
Alo.
Tevfik.
Şebnem?
Tevfik iyi misin?
İyiyim Şebnem, sen nasılsın?
Sağ ol. Ben de iyiyim. Bir şey yapmadı değil mi sana?
Yok. Yok, iyiyim.
Yapacak ama değil mi? O yüzden böyle sesin.
Şebnem, en çok seni özleyeceğim biliyor musun?
Tevfik. Bir şey diyeceğim sana. Tevfik. Yerinle ilgili bir şey söyle bize. Hemen anlayacağız biz. Tevfik bir şey söylesene.
Şebnem, beni hatırlayacaksın ya. Beni hep senle hatırla, olur mu?
Nasıl hatırlayayım?
Yani senle ben ay ışığında bir şeyler içiyoruz. Öyle hatırla, olur mu?
Olur.
Vay be Tefo. Ne romantik şeymişsin lan sen. Bir ay ışığı falan bir şeyler.
Ay ışığında bir şey içiyoruz. Ay ışığında bir şey içiyoruz.
Sizde değil, benle.
Ya biz adama ne diyoruz? Adam hala Şebnem'e ay ışığında bir şey içiyormuş. Ay ışığında bir... Ay ışığında bir şey içiyormuş. Tabii ya. Ben biliyorum orayı.
Ne sırıtıyorsun oğlum? Böyle mi gidilir?
Abi ben yanılmışım. Hani kimsenin umurunda değiliz demiştim ya. Biri varmış.
Hadi gidelim bitirelim şu işi. Seç bakalım Tefo. Hangi odada ölmek istersin?
İşte burası. Yanlış geldik. Yanlış yere getirdim Ezel.
Pek sayılmaz. İçeriden çıkmazsan polise haber verin.
Ben de seninle geliyorum Ezel.
Bana bir şey olursa annemden saklamanın bir yolunu bul Kamil.
Ezel.
Vazgeçti. Uzağa gitti de. Kasada mektuplar var ona. Her ay at bir tanesini. Yapar mısın?
Ezel, ben de seninle geliyorum.
Ali'nin hakkı vardı Kamil. Herkese bir şeyler yaptırıyorum. Hepinize. Sonra da durup arkadan seyrediyordum. İçerideki çocuğu da ben aldım koydum oraya. Sözde ben savaşıyorum ama hep başkaları ölüyor. Şimdi ben gideceğim. Ben alacağım onu oradan.
İki saattir buradayız abi, çıtlatıp durma şu kerpeteni.
Merak etme Tefo. Çok sürmez. Beni de alırlar yanına.
E yaşatmazlar seni.
Ama ben de onları iyi bir terletirim ha. Niye peki? Niyesini söyle bari.
Ömer.
Onların... Onların niye üstüne vazife? Niye onlar? Niye sen? Sen niye onlarlasın? Sana ne? Niye onları seçtin? Bizdik lan, bir bizdik. Senin ne işin var o lan?
Ali abi, bir sürü soru soruyorsun ama bir soru var, hepsini cevaplıyor. Kim haklı Ali abi? Onlar mı? Sen mi? Kim?
Kim?
Onlar haklı Ali abi.
Yine mi yanlış tarafı seçtim lan? Yeter!